Sakin Kalbin Sırrı. Bir zamanlar küçük bir çocuk yaşardı. Adı Emir'di. Emir hayvanları çok severdi. Bahçesinde Mırmır adında sevimli bir kedi ve Bembeyaz adında sakin bir deve yaşardı. Emir her gün onlarla ilgilenir, kuşlara yem verir ve bahçedeki çiçeklerin arasına minik mamalar bırakırdı. Bir gün Emir ve Mırmır bahçede oynarken Mırmır topu yanlışlıkla düşürdü. Emir biraz sinirlendi ama hemen derin bir nefes aldı. Topu yerine koydu ve Mırmır'a tatlı bir şekilde baktı. Çünkü Emir öfkesini kontrol etmeyi öğrenmişti. Ertesi gün Bembeyaz'ın yanına oturup çimlerin üzerinde dinleniyordu. Bir kuş Bembeyaz'ın başına konmuş ve biraz gürültü yapıyordu. Emir ilk başta sinirlendi ama sonra kuşun oyun oynadığını fark etti ve gülümseyerek onu izledi. Böylece kalbi sakinleşti. Emir hayvan dostlarının yanında her zaman sabırlı ve merhametli olurdu. Eğer bir hayvan yanlışlıkla bir şeyi kırsa veya kaybetse onu azarlamaz, onlara yardım ederdi. Bu yüzden Mırmır ve Bembeyaz Emir'in yanında çok mutluydu. Bir gün Emir Bembeyaz'ın üzerinde dolaşıyordu. Mırmır da yanlarında koşuyordu. Ama birden Bembeyaz'ın ayağına dolandı. Bembeyaz dengesini şaşırdı ve devrildi. Emir ve Mırmır da yumuşak çimlerin üstüne düştüler. Ama hepsi güvendeydi ve kimse incinmedi. Emir bir an durdu. Sonra gülmeye başladı. Mırmır da mırladı. Bembeyaz memnun bir şekilde gözlerini kırptı. Üçü birden kahkaha attılar. Emir dedi ki, bazen düşmek bile komik olabilir. Önemli olan sakin kalmak ve eğlenmeyi bilmek. O günden sonra Emir, Mırmır ve Bembeyaz her gün yeni oyunlar oynadılar ve birlikte kahkahalar attılar. Emir de hep sakin ve mutlu kaldı.
Emir, Mırmır ve Bembeyaz sayesinde öfkesini kontrol etmeyi, sabırlı olmayı, anlamayı ve sevgiyi öğrenmişti. Hayvan dostlarıyla geçirdiği zaman ona hem mutluluk hem de öğrenme fırsatı veriyordu. Ve böylece Emir, bahçesindeki hayvan dostlarıyla birlikte sakin kalbin sırrını öğrenmiş oldu. Onu tanıyan herkes onun gibi nazik, sabırlı ve sevgi dolu olmaya çalıştı.